Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Ee, çelikten köklendirme nasıl yapılır onu anlatacağım. Az önce e, çamlarımdan kesmiş olduğum dallar bunlardır. Uç dallarını kesmeye özen gösterdim hepsinin. Gördüğünüz gibi uç dallar daha güzel, verimli olacağını düşünüyorum. Bunlarda da arkadaşlar bu şekilde yaprakları azaltmamız lazım. Çünkü bu yapraklar çok suya ihtiyaç duyacak. Bu da bizim işimize gelmez haliyle. Bunları seyrelteceğiz. Şu şekilde. Şuradan kesmeye özen gösterelim. Şu şekilde bunu kısaltıyoruz. Bunu bu şekilde dikebiliriz. Bir tane daha yapalım. Gene uç dallardan kesmiş olduğum seyrelte seyrelte gideyim. Şu şekilde seyreltiyoruz. Şunu da alalım. Şunu da şuradan alalım tepe noktasından. Bunu da şuradan az daha kısalttık mı? Yani yedi santim viyollere dikeceğim ben bunu. O yüzden şuradan kısaltıyorum. Şöyle bir çelik yapıyorum kendime. Bir tane daha yapalım. Şu şekil bir çelik daha yaptım. Önceden viyolleri ekmiştim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunları da aynı şekil ekeceğiz.
Şu viyol gözlerine sokacağız bu şekilde. Sonra diplerini bastıracağız ki hava almasın. Ondan sonra bunları kapalı bir ortamda sera gibi bir şey yapabilirseniz güzel olur. İki günde bir sulamanızı tavsiye ederim. Bunlar takriben üç ay içinde kökleneceklerdir. Köklendirme işlemini bu şekilde yapıyoruz. Bir tane daha göstereyim size. Uç dallarını almaya özen gösterin. Şu şekilde yapabilirsiniz.